You've got to make a decision.
Aldatıldınız. Çekim yasası hakkında duyduklarınızın hepsi sadece yüzeysel.
Or you have to make a decision
Anlatıldığı gibi inanmaya devam ederseniz, hayatınız boyunca hiç gelmeyecek mucizeleri beklemekle geçireceksiniz.
to buy the house. You see, you don't need the money until after you make
Gerçek acımasızdır. Çekim, neden değil, sonuçtur. Hayatınızı gerçekten değiştiren, neyi istediğiniz değil, hangi frekansta çalıştığınızdır. Kafanız karıştı mı?
the decision.
Harika.
Person said, I want to take a trip, and I'm going to go.
Dönüşüm burada başlıyor. Yıllarca size pozitif düşünmenin yeterli olduğunu, evrenin istediğinizi sihirli bir şekilde getireceğini söylediler.
You don't need
Belki ayna karşısında etkili cümleler tekrarlayıp, bunun hayatınızı değiştirmek için yeterli olacağına inanmaya çalıştınız.
money to make a decision to take a trip. I'm going to start my own business.
Ama kendinize dürüst olursanız işlerin böyle olmadığını bilirsiniz.
Everything
Gerçek şu ki, değişimi yaratan izole edilmiş pozitif düşünce değildir. Çoğu kişinin bildiği şekliyle çekim yasası çok daha derin bir şeyin görünür bir sonucudur.
right. Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Titreşim yasası.
Now you
Evrendeki her şey titreşir. Hiçbir şey durmaz, kesinlikle hiçbir şey. Atomdan yıldızlara kadar her şey sürekli hareket halindedir. Siz de hareket halinde enerjisiniz. Vücudunuzdaki her hücre saniyede milyonlarca kez yenilenir ve bu mistisizm değil, bilimdir. Zihniniz belirli bir frekansta sinyaller yayan bir anten gibi çalışır ve yalnızca bu frekansla uyumlu olanları çekersiniz.
got to make a decision. Now you need the money.
Bu yüzden refah istemelerine rağmen birçok insan aynı mali sorunlara sıkışıp kalır, kıtlık ve zorluk kalıplarını tekrarlar.
You have to make a decision
Daha iyi bir yaşam istemedikleri için değil, korku, şüphe ve sınırlılıkta titreşmeye devam ettikleri içindir. Bunu kendim de yaşadım. 60'lı yıllarda ofis temizliği yapmaya başladığımda hiçbir akademik eğitimim yoktu. İşlerden hiçbir şey anlamıyordum ve yine de ilk yılımda 100 binden fazla dolar kazandım.
to buy the house. You see, you don't need the money until after you make
Çevremdekiler bunun nasıl mümkün olduğunu anlayamıyordu. Bana sırrın ne olduğunu soruyorlardı. Ve gerçek şu ki, sır herhangi bir mucizevi hilede değil, kendimi içine soktuğum titreşimsel haldeydi. Daha çok kazanabileceğime inanmaya başladım, kendimi farklı görmeye başladım, başka bir seviyede titreşmeye başladım. Ve evren yanıt verdi. Bazı insanların çok fazla zeka veya hazırlığı olmadan bile fırsatlar çektiğini, diğerlerinin ise çok çabaladığı halde durgun kaldığını hiç fark ettiniz mi?
a decision. Person say, I want to take a trip, and I'm going to go. I said, you don't need the
Bu tesadüf değil, titreşimdir. Ne istediğinizi çekmiyorsunuz, bilinç durumunuzla uyumlu olanı çekiyorsunuz. Bir radyo istasyonu gibidir. Sadece ayarladığınız frekanstaki müziği dinlersiniz. Korku, borç, kıtlık istasyonunda sıkışıp kalırsanız, hayatınızda sadece bunu duyacak ve deneyimleyeceksiniz. Kaç kez değişmeyi vaat ettiniz? Kaç kez artık tasarruf edeceğinize, yatırım yapacağınıza, kariyerinize yeni bir yön vereceğinize karar verdiniz?
money to make a decision to take a trip. I'm going to start my own business.
Ama ayın sonunda sonuç aynı oldu. Bunun disiplinsizlik olduğunu gerçekten düşünüyor musunuz? Değil. Bu sizin paradigmanızdır. Eylemlerinizi kontrol eden ve sizi her zaman aynı frekansta titreştirmeye devam ettiren görünmez programdır.
Bu program değiştirilmedikçe sonsuza kadar olumlu cümleler tekrarlayabilirsiniz ve hiçbir şey değişmez. Kendinize sormanız gereken soru şu: şimdi hangi frekansta titreşiyorum? Günlük odak noktanız zorluklarda, ödenmemiş faturalarda, yeterince iyi olmamada mı? Yoksa istediğiniz gerçekliğe yansıyıp sanki gerçekmiş gibi hissedebiliyor musunuz? Çünkü hayatınızı tanımlayan söylediğiniz sözler değil, her gün yaşadığınız duygusal enerjidir. Ve işte çoğu insanın burada yanıldığı yer. Yeni bir araba, daha büyük bir ev veya daha iyi bir gelir hayal etmek yeterli değil. Eğer derinlerde hala değersiz hissediyorsanız, hala asla başaramayacağınıza inanıyorsanız, evren sadece bu durumu doğrulamak için daha fazla kanıt verecektir. Bu yasa. Frekansı kandıramazsınız. Şimdi bu içsel durumu değiştirmenin ne olacağını hayal edin. Henüz nasıl olduğunu bilmeseniz bile harika bir şeyin olmaya hazır olduğu duygusuyla her gün uyanmayı hayal edin. Titreşim yasasının hayatınızı dönüştürmeye başlaması işte bu noktada gerçekleşir. İçinizde bir değişiklik olduğunda kaçınılmaz olarak her şey dışarıda hizalanmaya başlar. Doğru insanlar ortaya çıkar, fikirler ortaya çıkar, görünmez olan fırsatlar kendini göstermeye başlar. Ve size düşündürmek için bıraktığım soru basit. Yanlış titreşimde sıkışıp kaldığınız için kendinizi kaç kez farkında olmadan sabote ettiniz? Hak etmediğinize inanmadığınız için kaç fırsatı kaçırdınız? Cevap acıtabilir ancak özgürleştiricidir. Çünkü gücün her zaman ellerinizde olduğunu gösterir. Çekim dışarıdan başlamaz, içeriden başlar. Ve bunu anladığınızda bir daha asla şartların kurbanı olmak zorunda olmadığınızı fark edersiniz. Çoğu insanın hayatı boyunca asla fark etmediği, içinizde gizlenmiş bir şey var. Çocukluktan itibaren yüklü, sessiz bir programdır. Seçimleriniz, alışkanlıklarınız, kararlarınız ve hatta dünyayı nasıl gördüğünüzü yönetir. Bu programa paradigma denir. Görünür değil, elle tutulur değil ama yer çekimi kadar gerçektir. Ne kadar çaba harcarsanız harcayın, refah içinde yaşayıp yaşamayacağınızı veya aynı zorluklara sıkışıp kalıp kalmayacağınızı o belirler. Bunu muhtemelen yaşamışsınızdır. Ne yapmanız gerektiğini tam olarak biliyorsunuz, daha fazla para kazanmak, daha iyi bir ilişkiye sahip olmak, sağlığınıza dikkat etmek için adımların neler olduğunu anlıyorsunuz, ancak bir şekilde uygulamaya koyamıyorsunuz. Sizi eski kalıplara geri çeken görünmez bir güç varmış gibi, bu güç sizin paradigmanızdır. Bilinçaltında yaşar ve otomatik pilot gibi davranır. Ve işte en acımasız nokta, yeni bir şeyi ne kadar çok isterseniz isteyin, paradigma ters ise her zaman aynı hataları tekrarlayacaksınız. Bunu kendim yaşadım.
Uzun süre resmi eğitim olmadan asla başarılı olamayacağım inancını taşıdım. Bu, içimde taşıdığım programlamaydı. Sadece çok zeki, önemli diplomaları olan insanların öne çıkabileceğine inanıyordum. Bu şekilde düşündüğüm sürece eylemlerim sınırlıydı ve sonuçlarım küçüktü. Bir mentorun kendime dair görüntümü değiştirebileceğim fikrini bana sunduğu gün her şey değişmeye başladı. Beni sınırlayan geçmişimin değil, paradigmamın olduğunu fark ettim. Bu programlamanın bizi nasıl kontrol ettiği düşünüldüğünde korkutucu. Tasarruf edeceğinize söz verirsiniz, ancak gerektiğinden fazla harcarsınız. Yeni bir projeye başlayacağınıza söz verirsiniz, ancak her gün ertelersiniz. Kendinize daha iyi bakacağınıza söz verirsiniz, ancak aynı cazibelere yenik düşersiniz. Bu size kaç kez oldu? İsteksizlik değil. Yıllardır tekrarlanan aynı kalıbı yeniden doğrulayan paradigmanın tezahürüdür. Bilim bunu doğrular. Çalışmalar, düşüncelerimizin ve kararlarımızın %90'ından fazlasının otomatik, bilinçaltından geldiğini göstermektedir. Bu, bugün yaşadığınız hayatın bilinçli olarak istediğiniz şeyin sonucu değil, erken yaşlarda zihninize kazınmış olan şeyin sonucu olduğu anlamına gelir. Çocukken duyduklarınızı düşünün, para ağaçta yetişmez. Geçim sağlamak için çok fedakarlık gerekir. Bazıları kazanmak için doğar, bazıları değil gibi ifadeler. Bu fikirler zihninize sızdı ve bugün bile para ve fırsatlarla nasıl başa çıktığınızı şekillendiren paradigmalara dönüştü. En etkileyici olanı bu paradigmaların duygularınızı da kontrol etmesidir. İçinizde paranın kıt olduğuna dair bir inanç varsa, her yatırım veya girişim fırsatı ortaya çıktığında korku hakim olur. Ve korku kontrolü ele geçirdiğinde kıtlık frekansında titreşir, eksikliği doğrulayan daha fazla durum çekersiniz. Kırılması imkansız gibi görünen bir döngüdür. Ancak anahtar tam burada. Bu programın varlığını kabul edebiliyorsanız yeniden yazabilirsiniz. Bir fikri bırakmak üzere olduğum bir zamanı hatırlıyorum çünkü yetenekli olduğuma inanmıyordum. Ama içimdeki bir şey denemem gerektiğinde ısrarcıydı. Beni küçük tutan paradigmayı sorgulamaya karar verdiğim zaman oldu. Değişim bir gecede olmadı. Ancak yeni yöne doğru atılan her adımda eski program güç kaybetti. Kısa süre sonra tanıdığım olandan tamamen farklı bir gerçeklikte yaşadığımı fark ettim. Ve işte kendinize sormanız gereken soru.
To buy You don't need the money and you don't have
Bugün hayatınızı yöneten paradigmalar neler? Yeterli paranız olmayacağına dair bir inanç taşıyor musunuz? Gerçek aşkı hak etmediğinize inanıyor musunuz? Yoksa hala sınırlı, büyük bir şey başarma kapasitesine sahip olmayan biri olarak mı görüyorsunuz kendinizi?
I want to take it.
Bu içsel görüntüyü değiştirmedikçe her zafer geçici olacaktır. Çünkü paradigma sizi her zaman tanıdık olana geri çekmenin bir yolunu bulacaktır.
Ancak bu programı değiştirmeye karar verdiğinizde, sınırlayıcı inançları yeni fikirlerle değiştirmeye başladığınızda olağanüstü bir şey olur.
Start my own business.
Titreşiminiz değişir, duygularınız değişir, tutumlarınız değişir ve sonra evren size farklı sinyaller vermeye başlar. Size yardım etmek için insanlar ortaya çıkar.
You're never going to be right.
Fırsatlar açılır ve kendinizi hayal ettiğinizden daha öteye gittiğinizi görürsünüz.
You've got to make the decision.
Çünkü hayatınızı yeni bir paradigma yönetmeye başlamıştır. İşte birçok insanın anlatmadığı gerçek sır, istemek, arzulamak, hayal kurmak yeterli değildir. Zihni derin bir seviyede yeniden programlamak gerekir çünkü ancak o zaman hayatınızı yönlendiren otomatik pilot sizi gerçekten gitmek istediğiniz yere götürecektir. Çoğu insanın hedefleri olduğunu düşünüyor ama gerçekte sahip oldukları amaçlar diye gizlenmiş görevlerdir.
You've got to make the decision. You have to make
Bakın, biri yeni bir araba almaya karar verdiğinde ve daha önce 2 veya 3 arabası olmuşsa, bu gerçek bir hedef değildir çünkü kişi nasıl başaracağını tam olarak bilir. Daha önce yaptığı bir şeyi tekrar etmektir. Bu tür bir hedefe A tipi hedef diyorum. Büyüme gerektirmez, ilham vermez, sadece hayatı tekrarlamalar döngüsünde tutar. Diğer zamanlarda insanlar B tipi hedefler koyarlar.
to buy a house. You don't need the money until after you
Her şey yolunda giderse, yardım alırlarsa, koşullar işbirliği yaparsa belki başarabileceklerine inandıkları hedefler. Ancak yine de bu da dönüşüm yaratmaz çünkü konfor alanından kopmaz. Sadece dış koşulların manipülasyonudur. Gerçek değişim C tipi hedefler belirlediğinizde olur. Bunlar korkutucu olanlardır, imkansız gibi görünenlerdir. Oraya nasıl ulaşabileceğinizi sorgulamanıza neden olanlardır.
person say, I want to go and I'm going to go.
Bunlar yaratıcı hedeflerdir. Hayal gücü, sezgi, algılama ve istek gibi nadiren kullandığınız zihinsel yetenekleri kullanmanızı gerektiren hedeflerdir.
You don't need the
Bu seviyede hayal kurmanıza izin verdiğinizde olağanüstü bir şey olur. Bilincinizi ve dolayısıyla titreşiminizi genişletmeye başlarsınız. Hayatımı değiştiren tam olarak buydu. Başlangıçta nasıl milyoner olabileceğim hakkında hiçbir fikrim yoktu. Resmi bir eğitim almamıştım, deneyimim yoktu, tanıdığım kimse yoktu.
money to make the decision to take to start my own business.
Ama erişimimin çok dışında gibi görünen bir hedefi belirlemeye cesaret ettim. Oraya nasıl ulaşacağım hakkında hiçbir fikrim yoktu, ancak mümkün olduğuna inanmaya karar verdim. Sonuç olarak kısa süre içinde asla hayal edemeyeceğim koşulları ve fırsatları çekmeye başladım. İnsanlar yoluma girdi, fikirler ortaya çıktı, kapılar açıldı. Çünkü hedefim beni olduğumdan daha fazla büyümeye zorluyordu. Ve işte birçok insanın anlamadığı nokta, bir hedefin amacı sadece maddi bir şey elde etmek değildir.
You're never going to be right. You've got to make a decision.
Gerçek amaç büyümenizi sağlamaktır. Şimdiki benliğiniz için çok büyük olan bir hedef, daha büyük, daha bilinçli, daha disiplinli, daha yaratıcı bir insan olmaya zorlayacaktır. Hayatınızı dönüştüren bu büyümedir. Araba, ev, gelir sadece sonuçlardır. Roger Bannister'ı düşünün. Yıllarca uzmanlar 4 dakikadan az bir sürede 1 mil koşmanın imkansız olduğunu iddia ettiler.
İnsan vücudu bunun altından kalkmazdı ama Bannister nasıl yapacağını bilmese bile bu hedefi koymaya cesaret etti. Başardığı anda sadece bir rekor değil, kolektif bir inancı da kırdı. Ve en ilginci birkaç hafta sonra diğer koşucular da başardı çünkü paradigma kırılmıştı. İmkansız mümkün olmuştu. Kaç kez gerçekten kalbinizi hızlandıracak bir şeyin peşinden koşmak yerine küçük gelişmelerle yetindiniz? Kaç kez bilinmeyene adım atmadan sadece ulaşabileceğinizi bildiğiniz şeylere dayalı hedefler belirlediniz? Kendinize sorun. Nasıl yapacağımı bilmesem bile gerçekten ne istiyorum? Bu soru hiç hayal etmediğiniz kapıları açabilir. Yanımda çalışan genç bir kadını hatırlıyorum. Ona en büyük hayalinin ne olduğunu sordum. İlk başta tereddüt etti. Hatta cevabı vermekten rahatsız görünüyordu çünkü hayal çok büyük görünüyordu. Ama yavaş yavaş sanki orada yaşıyormuş gibi hayalindeki evi, her odayı, her alanı ayrıntılarıyla anlatmaya başladı. Ona dedim ki, bunun peşinden git. Kısa süre sonra farklı kararlar almaya, daha cesur hareket etmeye başladı ve sadece hayal gibi görünen şey gerçekleşmeye başladı. Ulaşılmaz görünen bir hedefi kağıda dökmeye cesaret ettiğinizde içinizde bir şey değişir. Daha önce gizli olan olasılıkları görmeye başlarsınız. Evrenin her zaman taşıdığınız hırs seviyesine yanıt verdiğini fark edersiniz. Küçük hedefler küçük sonuçlar çeker. Dev hedefler devasa büyüme çeker. Ve işte burada sizi bir şeye meydan okumak istiyorum. Sizi korkutan, sadece düşündüğünüzde bile delirdiğinizi düşündüren bir hedef seçin. Yazın, hayal edin, kendinden emin bir şekilde konuşun. Nasıl olacağına dair hiçbir fikriniz olmasa da sorun değil. Başlangıçta nasıl yapacağınız sorun değil. Önemli olan ne istediğinizin netliği ve bundan vazgeçmeme kararlılığıdır. Bu seviyede bir hedefi üstlendiğinizde tüm hayatınızın onun etrafında yeniden organize olmaya başladığını keşfedeceksiniz. İmkansız, birisi aksini kanıtlamaya karar verene kadar sadece var olur. Albert Einstein her şeyin enerji olduğunu ve istediğiniz gerçeği elde etmek için bu gerçeğin frekansını birleştirmeniz gerektiğini söylerdi. Basit görünüyor ama bu cümle duyduğum en derin gerçeklerden birini taşıyor. Ucuz bir felsefe değil, saf fizik. Hiçbir şey yaratılmaz veya yok edilmez, her şey sadece dönüşür. Bir şişenin plastik maddesi bir zamanlar petrol olmuştur. İçeceğiniz su bir zamanlar hava olmuştur. Vücudunuz her saniye milyonlarca hücreyle yenilenir. Her şey titreşir, her şey hareket eder ve siz de bu hareket okyanusunun bir parçasısınız.
Bu, pratik hayatınız için ne anlama geliyor? İstediğiniz geleceğin zaten bir şekilde, bir durumda sadece doğru frekansa uyum sağlamanızı bekliyor demektir. Refahı arzuluyorsunuz ama korku, borç ve kıtlık içinde titreşmeye devam ediyorsanız, çekebileceğiniz tek şey bu duyguları doğrulayan daha fazlasıdır. Ama içsel titreşiminizi değiştirdiğinizde, dışarıda hiçbir şey değişmemiş olsa bile yeni olasılıklar görmeye başlarsınız. Daha önce fark edilmeyen fırsatlar sanki her zaman oradaymış gibi ortaya çıkar. İnsanlar görünür, konuşmalar olur, fikirler oluşur. Büyülü değil, doğal bir kanundur. Bugün kayıt yaptığım stüdyoyu hayal etmeye başladığımda bunu net bir şekilde deneyimledim. O zamanlar sadece zihnimde bir imgeydi. Nasıl inşa edeceğimi bilmiyordum. O kadar büyük bir şeye yatırım yapmak için param yoktu. Ama nasıl'ın beni felç etmesine izin vermedim. Görüntüyü korudum, frekansı sürdürdüm ve doğru insanları, doğru profesyonelleri, gerekli koşulları çektim. Bugün dünyaya yayın yapan bir stüdyoda çalışıyorum ve tüm bunlar o zamanki gerçekliğim için çok uzak gibi görünen bir zihinsel tablo olarak başladı ve bunun sadece bir tesadüf olduğunu düşünebilirsiniz. Ama daha önce benzer bir şey yaşadığınız kaç kez oldu? Bir şeyi çok arzu ettiniz, hayal etmeye başladınız ve aniden yardımcı olabilecek birini buldunuz veya beklenmedik bir fırsat ortaya çıktı. Şans değildi, rezonanstı. İstediğiniz şeyin frekansına birkaç dakika bile olsa uyum sağladınız. Bilim ve maneviyat aynı ilkeye işaret eder. İçsel hale gelene kadar hiçbir şey dışsal değildir. Sorun şu ki, çoğu insan duyuların titreşimine sıkışmış yaşıyor. Sadece görebildiklerine, duyabildiklerine, dokunabildiklerine güveniyorlar. Ama fiziksel dünya sadece görünmez bir durumun izdüşümüdür. Çevrenizde var olan her şey birinin zihninde bir fikir olarak başladı. Uçak, telefon, internet, hepsi birisi yeni bir geleceğin frekansında titreşmeye cesaret edene kadar imkansızdı.
You don't need the money until
Gördükleriyle sınırlı kalsalardı, hiçbir şey değişmezdi. Kendi hayatınızı düşünün. Kaç kez nasıl yapacağınızı bilmediğiniz için denemekten vazgeçtiniz. Kaç kez çok uzak gibi görünen bir hayali bıraktınız.
I want to take a trip, and I'm going to go.
Bu bir hatadır. Nasıl yapacağınızı bilmenize gerek yok.
You don't need
Sadece görüntüyü inançla sürdürmeniz gerekir. Çünkü bunu yaptığınızda farklı bir frekansta çalışmaya başlarsınız ve bu frekans gerekli kaynakları çeker.
the money to make the decision to take the trip.
Bu ilkeyi derinlemesine incelediğimde sadece güzel bir kavram olmadığını fark ettim.
I can start my own business.
Başka bir şekilde yaşamak için pratik bir haritaydı. Dış dünyanın arzularımı doğrulamasını beklemek yerine zaten gerçekmiş gibi içten yaşamaya başladım.
You're never going to be right.
Ve bu her şeyi değiştirdi.
You've got to make a decision.
Banka hesabım henüz bunu göstermese bile kıtlık duygusu bolluk haliyle yer değiştirildi.
Ve kısa süre sonra dış gerçeklik uyum sağladı. Ve burada içtenlikle düşünmenizi istiyorum. Hangi frekansta yaşadınız? Sahip olduğunuz şeyi kaybetme korkusuyla mı titreştiğiniz? Eksikliğin enerjisini güçlendirerek şikayet etme alışkanlığına mı bağlısınız? Yoksa günde birkaç dakika bile olsa gerçekten yaşamak istediğiniz hayatı hayal edebiliyor ve hissedebiliyor musunuz?
You got to make a decision. You haven't made a decision.
Çünkü sonuç olarak hayat sözlerle istediklerinize değil, özünüzde titreşen şeye yanıt verir. Ve bu ilkeyi anladığınızda erişemeyeceğiniz hiçbir şey olmadığını fark edersiniz. Çok büyük hayaller yok, imkansızlar yok. Sadece görüntüyü sürdürme, doğru frekansta kalma ve yasaların sizin yararınıza çalışacağına inanma kapasiteniz var. Evren başarısız olmaz.
Buy the house.
Başarısız olan, arzu ettiğimiz geleceğe karşılık gelen bilinç durumunda kalma disiplinimizdir.
You don't need the money after you make
Toronto itfaiyesinde çalıştığım zamanı net bir şekilde hatırlıyorum. Rutin istikrarlıydı, maaş kesindi ama içimde bir boşluk vardı, hayatımda büyük değişiklikler olmayacağı hissi. Hırsım yoktu, geleceğe dair vizyonum yoktu ve sadece gününü gününe yaşamaya mahkum sıradan bir adam olduğum fikrini taşıyordum. Ta ki bir meslektaşım neredeyse isteksizce bana "Düşün ve Zengin Ol" adlı bir kitap verene kadar.
the decision. First you say, I want to And I'm going to go. You don't need
O sayfaların hayatımın yönünü kökten değiştireceğinden habersizdim. Kitabı açtığımı ve ilk okuyuşlarda içimde bir şeyin uyanmaya başladığını hatırlıyorum. Sanki yıllarca farkında olmadan yaşadığım karanlık bir odada biri bir ışık yakmış gibiydi. İnandığım sınırların sadece illüzyondan ibaret olduğunu görmeye başladım. O zamana kadar kendime dair görüntüm eğitimsiz, büyük beklentileri olmayan, özel bir yeteneği olmayan bir adamdı.
money to make the decision to take the trip. I'm going to start my own business.
Ama o kitap bana kendime bakışımı değiştirdiğim sürece istediğimi olabileceğimi gösterdi. Hayatımın en cesur kararını o anda verdim. İtfaiyedeki istikrarlı işimi bırakıp bir temizlik işi kurdum. Yönetim hakkında hiçbir şey bilmiyordum, eğitim görmemiştim, tecrübem yoktu. Ama içimde bir ateş vardı, bunun doğru olacağına dair bir kesinlik. Birçoğu bana deli dedi.
Things are never going to be right.
Bazıları tek güvenliğimi attığımı söyledi.
You got to make a decision.
Ve dürüst olmak gerekirse ben de korktum. Ama her geçen gün kendime dair bu yeni görüntüye sıkıca tutundukça daha fazla güven duydum. Sonuç şaşırtıcıydı. İlk yılımda çok kısa bir süre önce nereden başlayacağımı bile bilmeyen biri için tamamen düşünülemez bir şey olan 100.000'den fazla dolar kazandım. Bu, iş dünyasının bir dehası olduğum için olmadı. Çünkü kendime bakışımı değiştirdim. Kendimi sınırlı bir adam olarak görmeyi bıraktım ve istediğim hayatı yaratabilecek biri olarak görmeye başladım. Bu kendime bakış açısındaki değişiklik titreşimimi değiştirdi ve titreşimim yeni koşullar çekti. Kaç kez yeterince yeteneğiniz olmadığına inandığınız için bir şeyden vazgeçtiniz?
Kaç kez yeterince zeki olmadığınızı, diplomasınızın olmadığını, doğru insanları tanımadığınızı düşündünüz? Bu, olumsuz öz imajın tuzağıdır. Kendinizi küçük biri olarak gördüğünüz sürece ne kadar çok çalışırsanız çalışın, sonuçlar küçük kalacaktır. Ama kendinizi algılama şeklinizi değiştirdiğinizde çevrenizdeki her şey değişmeye başlar. Modern psikoloji bunu doğrular. Araştırmalar, kendinizi nasıl algıladığınızın motivasyonunuzu, seçimlerinizi ve hatta sağlığınızı doğrudan etkilediğini göstermektedir. Olumlu öz imaja sahip kişiler daha fazla risk alma eğilimindedir. Daha uzun süre ısrarcıdır ve fırsatları daha iyi değerlendirirler. Kendilerini olumsuz görenler ise yetenekli olsalar bile kendilerini sabote eder ve çok erken vazgeçerler. Benim başımdan geçenler de farklı değildi. O ilk yılda kazandığım para sadece bir sonuçtu. Gerçek dönüşüm kendimin yeni bir versiyonunu yaratabileceğimi fark etmekti. Ve bu algı yerleşince bir daha asla eskisi gibi olmazsınız. Başarısız olacağına inanan adamı geride bıraktım ve her şeyi başarabilecek birinin yolunda yürümeye başladım. Bu yüzden öz imajın tüm kapıları açan anahtar olduğunu söylüyorum. Bugün sıkışıp kaldığınızı, hayatınızın yerinde saydığını hissediyorsanız, bakılacak ilk şey banka hesabınız, seçtiğiniz meslek veya dış koşullar değil. Bakılacak ilk şey kendinizi nasıl gördüğünüzdür. Çünkü inan bana, içsel imajınız değişmedikçe dış dünyanız aynı kalacaktır. Ama kim olduğunuza dair yeni bir vizyon yaratmaya karar verdiğiniz anda tüm evren yanıt vermeye başlayacaktır. Ve soruyorum, kendinizi şimdiye kadar nasıl gördünüz? Sadece hayatta kalmak için her gün mücadele etmeye mahkum biri mi? Yoksa bolluk ve anlam dolu bir hayat yaşayabilecek biri mi? Bilinçli veya bilinçsiz olarak verdiğiniz cevap, hayatınıza ne çektiğinizi zaten belirliyor. Buradan almanıza istediğim en önemli nokta, her şeyin içinizde başladığıdır. Sonuçlarınızı dış dünya değil, kendinizi nasıl gördüğünüz, taşıdığınız inançlar ve her gün titreşmeyi seçtiğiniz frekans belirler. Bunu anladığınızda mutlu olmak veya başarılı olmak için koşulların değişmesini beklemenize gerek olmadığını fark edersiniz. Şimdi içten dışa doğru değiştirebilir ve evren kaçınılmaz olarak yanıt verecektir. Ve bu yolculuğa gerçekten devam etmek istiyorsanız, ekranda zaten görünen bir sonraki video, bilgeliğinizin gelişiminde bir adım daha yükselmenize, sizden %1 daha iyi bir insan olmanıza yardımcı olacaktır. Burada da benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.